Selamünaleyküm dostlar. Herkese hayırlı akşamlar. Kuşlarımız şu anda uçuyor. Müge Hanım ve ön tepe eşi çakmaklı. Ağaç dengelerini bozuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ağaç dengelerini, hızlarını bozuyor. Miro yavrularımız da burada. Çekilişteler arkadaşlar bunlar. Bu akşam sonuçlanacak inşallah çekilişimiz. Çekilişe katılmak isteyenlere son kez hatırlatmış olalım. Çekilişe katılmak isteyenler bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak e, linke tıklayın. Video açılacak. O videoya adınızı, yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazın ve çekilişe katılın. Ee, akşam saat on bir ile on iki arasında çekilişi sonuçlandıracağım inşallah. Bu Miro yavrularımız da bir kardeşimize, kıymetli, değerli bir kuşçu kardeşimize bizden geçecek. Daha tüydeler. Yavru tüyleri üstünde. Çirkinler biraz şu anda. Şu kuşumuz da biraz bir, bir ara ateş yaptı. Şimdi herhangi bir su toplama falan yok. Yemini de yemiş ikisi de. İki kardeş. Bir aksilik yok şu anda arkadaşlar. Dediğim gibi Miro çekilişimiz bu gece saat on bir ile on iki arasında. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklasınlar. Açılan videonun yorum kısmına adınızı, soyadınızı ve yaşadığınız şehri yazın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sizden çok bir şey istemiyoruz arkadaşlar. Şu anda iftar saatine yaklaşıyoruz. Kuşların ikisi de tüyde arkadaşlar. Şu anda yavru olarak çok zor bir dönemden geçiyorlar. Şu, şu anda yavru olarak çok zor bir dönemden geçiyorlar. Allah nasip ederse tüylerini dizince çok çok güzel olacaklar. Bak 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 gelişe bak bak. Heh, ağaca takıldı. iki, üç, dört, beş. Ağaç bozuyor arkadaşlar. Kuşları ağaç bozuyor. Ne yapacağım ben bu ağacı bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Onlar da akşam sporu yapıyorlar. Komşu da yavru köpeklerle akşam sporu yapıyor. Bakın orada da arkadaşlar kuş uçuruyor. Şurada. Bizim berber İsmail'in kardeşi. Onlar kümes kurdu orada. Şu anda güneşe karşı oturuyoruz. Hava açık. Nerede kuşlarımız? Şu anda yaklaşık bir yirmi dakika yarım saattir havadalar. Öntepe şekeri namı değer Müge Hanım'la yine Öntepe çakmaklımız. Bunlar da hedefteki kuşlar da uçuma hazırladığım diğer parti. Bu iki yavru çakmaklı Nurettin Bağaç'tan geldi. Nurettin kendi kuşlarından verdi sağ olsun. Şu büyük kardeş, büyük kardeş demeyeyim de büyük diyeyim. O biraz kırgın, bitkin o. Büyük olan daha çok uçmaya hevesli. O sarı kırı uçuruyorduk arkadaşlar. Sarı kır keyifsiz. Bu aralar götünü kaldıramıyor. Arka tarafta da yine Kocaeli'nden gelen şöyle ön tepe sinekli bir mavimiz var. Kuş güzeli. Onu da birkaç güne kadar kanat vereceğiz. O hali hazırda sökük. Nurettin ona diyor ki şovmen diyor. Şov yapar diyor. Bakacağız bakalım ne kadar şov yapacak. Normalde hazır oyunlu kuş uçurmak istemiyorum. Sevmiyorum hazır oyunlu kuş uçurmayı ama Nurettin uçurt onu dedi. Ben de Nurettin'i dinliyorum. Hadi atla da gel kızım. Atla da gel hadi. Hadi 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 hadi. iki, üç. üç tok, üç taklayla çıktı. Ve kuşlarımız şu anda ikisi de telekte. Son üç dört teliğindeler.
Bir dahaki gelişinde şey yapayım ya. Fotoğrafını almaya çalışayım askıdayken. Perdahtayken fotoğrafını almaya çalışayım. Şu anda akşam saati yaklaşmakta, iftar saati yaklaşmakta. Benim bu oturduğum yeri değiştirmem lazım ya. Güneşi hep karşıma alıyorum. Video çekerken olmuyor. Bu sabah buralarda fırtına vardı. Sabah kuş uçurtamadım. Yoksa normalde sabah uçurtuyorum kuşlarımı artık. Tamam. İndiler. Çok şey yapmıyorum. Kuşlarımızı çok sıkmayalım. Çünkü telekteler. Son iki üç teleğindeler. Burada karınlarını doyuralım, içeri alalım. Şuradan buğday getireyim. Yem getireyim arkadaşlar. Şu dişimiz de yumurtlamış, tazecik yumurta. Kuşlarımızı hedefçi olmaları için hedefte yemleyelim ve içeri alalım. Hadi bakayım. Kuşların belleri temiz arkadaşlar. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Akarları kokarları yok. Bakın. Şu arka taraftaki kardeş biraz kırgın. Bir tık kırgın. İnşallah büyüyecekler.